Öncelikle hoş geldiniz. Ben Sabahattin Tufan. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz senesinden beri bu sektörün içerisindeyim. Cep telefonların ekranı olsun, cam değişimleri olsun, şarj soket değişimleri olsun ve benzeri bütün cep telefonu ile ilgili aklınıza ne geliyorsa bütün işlemleri en kısa sürede gerçekleştirip müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Ve Türkiye'nin dört bir yanda ücretsiz kargo yoluyla bize ürünlerini gönderebiliyorlar. Aynı gün içerisinde onarıp tekrardan müşterimize sunuyoruz oradan da. Yurt dışına da gelen telefonlar var bize. Ee, cam değişimleri çünkü dediğimiz gibi iki bin iki bin beş yüz L'lik ekranları neredeyse ekran fiyatının üçte biri veya dörtte biri fiyatına onarıyoruz. Hem de ekranları orijinal kalacak şekilde bu işlemleri biz gerçekleştirdiğimiz için tercih ediyorlar bizi.